Adam Broadway'i almış. Tamam mı? Şu anda mantarı değiştirmiş. Toros yağda takmış Broadway'e ya. Ya abi ya. Alo alo, sesim geliyor mu ya? Üf, gene gitti. Neyse. YouTube'un en saçma kanalına hoş geldiniz. Ben Zafer. Bugün ne yapıyoruz? Birlikte Broadway ile beraber gezmeceler. Birinci bölümünde merhabalar ya da ikinci bölümde bile olabilir. İkinci bölüm isterseniz olabilir. Broadway ile bugün gezeceğiz. Hadi bakalım başlayalım. Bu çok tatlı bir araba gördüğünüz gibi. Ee, eski arabamız. Evet, eski arabalarımızdan bir şey. Biz eskiden bu arabalara biniyorduk. Ben, benim yerine benim çocukluğumun arabası bu. Babamın ilk arabası diyelim yani. Babamın ilk arabası Broadway'di. Gördüğünüz gibi. Nasıl fark etmişsem artık bu tamponun içine girmiş. Neyse hadi bakalım bir girelim arabamıza. Bismillahirrahmanirrahim. Benzin de fullledim zaten. Şurada bir yerde şey olacak. L P G'den gaza çekecek olacak. Bir dakika ne? Ha şurada. Tamam. Bas. Tamam. Benzin de şu an araba. Ya da gazda da olabilir. Bir tuşlara bastık da hayırlısı be. Stop etti. Ma- gaz yüklettim arabaya. Benzine çektim salak gibi. Bir dakika şu gaza çekeyim arabayı iki dakika. Tamam çektim. El freni çekek değilmiş zaten. Evet, bugün Broadway ile beraber gezeceğiz. Akşam gece seferi falan da olabilir. Böyle yani. Seri olsun mu? Şimdiden söyleyeyim de seri olsun mu diye. Buraya da park edebilirmişim ben şu tarafa. Tam şu Volvo'nun yanına doğru. Akşam seferi olmasın. Ben şöyle iki dakika. Yok, animasyon yok. Neyse. Aşkım. Kuşum var yanımda. Gene bitik bir korna. Önce bir şöyle yapıyoruz. G. Alttan değil lan. Alttan. Shift değil mi?
Alttan tireyi nereden yapıyorduk lan? Ananı sikeyim. Mehmet koş ananı. Dur. Klavyem paçuyenk olmuş. Hala sıfır yazıyor. Alttan tire ben yanlış biliyorum. Bu ne lan? İşte alttan trenize sokacağım ben artık. Neyse gece seferi yapacağız. Aa evet bugün. Oo, biz en son Hollanda'da buralara gitmiştik. Şimdi nereye gidelim? Frankfurt olmaz. Gothenburg. Ne tövbe tövbe ne bu? Bir dakika yanlış okudum. He. <laughs> Gothenburg. <laughs> Ya çok sakat işte ses.
Yolunuz açık olsun.
Oraya gitmişken bir tane şehire uğruyor muyuz? Evet. Kassel'e uğruyormuşuz. Tamam. Kassel'e. Oradan arabanın jantını değiştirelim abi. Normal Broadway jantı takalım arabaya. Toros jantıyla duruyor araba. Kanyalı'dan başkasına bastırmam bu.
Sağda kalın ve sonra sağdan çıkın. Sağ çıkışı kullanın.
Uf, pinkler. Yaları. Tövbe estağfurullah lan. Pinkler bizi bırakmıyor yani.
Sola dönmeye hazırlanın.
Hiç de mod yok. Hiç de. Hiç öyle yapma. Hiç de modum yok. Sadece Broadway modundan başka hiçbir modum yok.
Sola dönün.
Boşuna bana mod sil deme. Oyun çökmesin diye de e, grafikleri azıcık düşürdüm.
Sağda kalın ve sonra sağa dönün.
Sağdan çıkıyoruz.
Sağa dönün.
Uf, iyi durdum ha. Ama balatan da ağzına sıçtım.
Senin fren yapacağın günü neyse. Seni söveceğim olmayacak. Ben arkandan geliyorum. Abi stop etti. Sis var yok, sisleri açtım yanlışlıkla. Ben hala sis varmış gibi bakın. Ya! Dalga mı geçiyorsun canım? Bak bak bak, yaptığı hareketlere bak. Sinirlendirdi beni Pezo. on sekiz saat on beş dakika. Telefon diyor otuz altı dakika çek. Bana ne amına koy. Bana ne amına koy. Pinkler bana ne amına koyayım diyor şu an. Şöyle uyuyalım. Allah, şanzıman pistonlar aşağıda.
Sorun değil, yeni rota aranıyor.
Uf, süpre. Süpre. Şimdilik şuraya aç hocam çünkü. Bir dakika lan. Ben hemen sonra park etseydim keşke. Döner. Nah döner. Çizdik arabayı. Sabah olsun da. Yamuk park etti. <laughs> Şuraya bakın. <laughs> Tırlan yerine yamuk park etti. Tırcılar bana sövecek. Geceleri bir tırcı gelmedi Allah'tan. Sabah seferlerimize devam ediyoruz. Hem de Broadway ile dostum. Fluence'ı sattım, Broadway aldım. Aşağı düştük biraz ama Renault aldım yine de. Fluence de Renault'tu, bu da Renault.
Bu arada bunun gölgesi sanki arabanın çatısı yokmuş gibi. Buru. Şöyle hoppa geçtim kardeş. Şöyle de altıncı vites yok Full Alliance gibi. beşinci viteste yüz, yüz elli dokuz, yüz altmışı gördü. Şurada görebilirsiniz yüz yetmiş, yüz seksen diyor son hız diyor. Normalde Broadway'lerin bir dört motor olmasına rağmen o da iki yüz yazarlardı. Neden bilmiyorum. Fıstık çıkaramam. İçeride yemek yiyorlar, fıstık da odana getir dedi. Vay seni. Yerim de şu an kuşu dönüp öpemiyorum. Öpeceğim de öleceğim birazdan şeritten çıkıp. Ne var? Fıstık ne var? Patlıya sıcağı ne var? Ne var? Bu da güzelmiş. Uy. Broadway ile süper bir geçiş. beş bu muydu? Wow! Çok gerçekçi bir kaza yaptık ama kamerayı değiştirdiğim için böyle oldu gençler. Normalde böyle olmazdı. Çekiciyi çağıralım.
Rota tekrar hesaplanıyor.
Çekiciye o kadar para verdik. Neyse. Ben e, şu sanayi işleri devam ettireyim düşene. Hazır gelmişken de jantı değiştirtelim ustaya.
Size yeni bir rota bulalım.
Usta jantları değiştireceğiz. Aa, evladım hadi götür getir tamam. Tamam usta getiriyorum garaja. E, bunun nesi var evladım? Aa, jantlar değişecek gördüğün gibi Toros jantı. Bu kadar. Tamam. Değiştiririm hocam. Tamam. Şöyle. Renault dokuz jantlarını takalım. Hazır evladım. O ustam çok iyi olmuş. Bakayım. Harbiden de Renault dokuz mu abicim bu? Üstüne A T S yazıyor da. Bu orijinal, bu orijinal. Orijinal olduğuna emin misin abi? Eminim eminim bak bu orijinal jant. Ey sen dediğin olsun. Araba rengini de değiştirelim. Ne yapacaksın? Abi araba rengini ee, siyah yap. Bu mu güzel? He bu güzel oldu. Tamam evladım direkt yapıyorum.
Tekrar hesaplanıyor.
Bildiğin Broadway'i mod modifiye ettik lan. Bu nasıl bir jant? Bu ne oğlum? Tofaş'a takılan B B S jant gibi. Mono da olabilir. Neyse güzel oldu. Şöyle de bir foto çekeceğim. Öndekileri nasıl kapatıyorduk? F üçte mi? Aynen. Şöyle bir foto alacağım. F on bir değil miydi lan? F ondu galiba. Evet. Broadway'i modifiye ettik. İşte bu.
Sola dönün.
Zaten sola döneceğim.
Sağa dönün.
Uf, baskı balatalar öldü. Balatalar öldü. F üçte geri açacağız. Heh. Araba güzel oldu şimdi yani. Böyle modifiye etmiş gibi dedik de güzel oldu abi. Belki olmazsa geri Toros jantlarını takarız. Beğendiniz mi? Böyle mi dursun Broadway yoksa eski haline mi çevirttirelim ustaya? Modu bir gün mal gibi silmezsem.
Düz ilerleyin.
Ne? Anca oradan. Ya! Daha yeni yaptırdım arabayı. Dur kardeş bir dakika lan. Dur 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 dur. Dur şuna bir bakayım. Çocuk mu kullanıyor şunu? Bu kadar yavaş kullanıyor. Yok lan amcamın yaşında amına koyayım. Johnny Sins mi lan bu? Vallahi Johnny. Vallahi Johnny Sins. Abi özür dilerim kusura bakma sen de arabayı derledik biraz da. Allah'ım ya Rabbim ya. Johnny abi ne yaptın be ya, iyi misin? Arabayı da bakayım da çalan banalar. Dur senin arabaya bineyim ben. Ne yaptın kardeşim, iyi misin? John, Jo- Johnny bu kadar da modasız olur muydun ya?
Lan araba gidiyor. Lan araba gidiyor.
Döner kavşakta üçüncü çıkışı kullanın.
Lan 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 koş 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 koş, durdu hazır. Durdu hazır. Durdu hazır. Salak dörtleri de kapatmamış. Dur oğlum sen nereye götürüyorsun arabamı? Hayır dur oğlum sen. Ne? Arabamı nereye götürüyorsun? Ay bu benim arabam. Lan ne alaka lan? Kendim modifiye ettim. Kendim yaptım bu aracı. Nasıl lan? Evet benim arabam amına koyayım. Kardeş kusura bakma bak dağılıkta senin arabayı da. Ya hadi işine bak kardeşim ya. Bir dakika gençler. Kardeşim bak. Bu benim arabam mı değil mi? Size ben sana söyleyeyim. Benim de burada düğüm var. Böyle siyah. Böyle de jantları var. Hayda. Hayda. La kardeş benim arabam diyorsan benim arabam bak sesim telefonu. <laughs> Benim arabam diyorsan benim arabam bak. Ay kardeş senin araban araban değil ya. Bak kardeş git buradan bak benim arabamı. Ehliyete bak istersen. Torpido da ehliyeti. Bak sana yalan borcum yok. Nerede lan torpido? Salak kendi arabası sanki ama. Şöyle kıt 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 açtım kapıyı <laughs> kıt kıt. Aa bu da torpido ha. Aa bak şimdi ha. Ha. Lan. Zafer. Aa, kusura bakma kardeş ya. Öyle gidersin. Allah'ım yarabbim arabam gitmiş. Çalmış da getirmiş amına koyayım. Kaza yaptım, adam nerede? Hala orada mı o Johnny Sins? Öldü mü acaba? Diğer N P C'ler olsa direkt kaçardı giderdi lan kazadan. Johnny Sins hala orada duruyor benim neyse. İnşallah öyle kötü şeyler olmaz. Şöyle aramızdan anlaşarak bir para payı yapacağız. Hah. Uuu, değdirmişim zaten. <laughs> Şuna bak değdirmişim. Şöyle arabadan çıkalım. Johnny Sins ne yaptın? Abi vallahi kusura bakma. Senin de araba. Lan hani reklam yoktu? Hyundai Tucson. Ha gidiyor. Dur dur bak bak lan gitme. Lan öküz. Daha demin nasıl gitmedin? Dur. Hani E T S ikide reklam yoktu gençler? Bak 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 bak. Jantlarda markalar yazıyor. Bak arabaların kendi markalarını, markalarını saklıyorlar ama jantlarda yazıyor.
Deli bunlar. Deli deli zır delidir kendi. Delidir ya. O zaman bu jantları değiştiriyoruz abicim. Böyle neden mi oldu Zafer? Mis gibi araba oldu işte diyorsunuz. Maalesef adam karıştırıyor. Herkes karıştırıyor. Herkesin Broadway'i bu, bu jantla kar. Ne kadar malları mı yani ya? Git kendi Broadway'ine şey yap Allah'ım ya. Gezecektik ya. Şuna bak, on sekiz saat on dört dakikamız var. Diğer videoda gezeriz artık. Şimdi şey yapacağım arabayı. Jantları değiştirmeyeceğim ya. Ben şuraya girip geliyorum. Kardeşim al ehliyetimi ne yani ya, Allah Allah, al ehliyetimi. Heh. Var ehliyetim Allah seversen ya. Girdi artık şuraya beni. Ya ehliyet için bir, bir yere girdirir mi insan yani? Ehliyet ne alaka şimdi, ben bu tarafta girdim ehliyeti. Neyse al kimliği de Allah'ım yarabbim, bana pasaport, kimlik bildiğim beni tanımaya çalışıyor. Neyse ya işte ben buraya gireyim. Soktu şükür ya. Allah Allah ya. Adam beni bildiğin tanımaya çalışıyor.
Tekrar hesaplanıyor.
Hoppa şöyle park edelim. Arabadan da inelim. Aa, kapatmayı unuttum. Burada kapat kendini. Aferin sana. Şöyle de. Bak sensör bile taktırmışım. Ne, ne kadar da zengin değil mi? Hadi bakın. Kara şimşek olsun bunun adı bundan sonra. Dur F beş. Tamam. Arabayı da kilitleyelim. Düt düt. Neyse düt düt yaptık. Görüşürüz, like atmayı, abone olmayı unutmayın. Bay bay.